<clears throat> Evet arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi Kaptanı Derya Caddesi'ndeki dükkanımın orada e, şey yapıyorum, bilginiz olsun. Evet Ümmü Gülsüm. Merhaba kardeşim. Leyla hoş geldin. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş giderken isimlerinizi güzel güzel yazdırın. Edo hoş geldin. Bünyamin hoş geldin.
Bünyamin kimdi arkadaşlar? Hazreti Yusuf'un kardeşiydi değil mi? Melek hoş geldin. Erdo hoş geldin. Murat hoş geldin. Merhaba abicim, iyiyim, sen nasılsın? Sultanbeyli'deyim, keşke gelebilsem. Taner Yıldız inşallah gelirsin. Evet, isimleri alalım. Yusuf. Arkadaşlar belki YouTube'da yüz bin plaket aldıktan sonra beş tane abonemi Sultanbeyli'den toplayıp Sultanbeyli'den toplayıp arkadaşlar e, dükkanıma getirip çiğ köfte ısmarlayıp tekrardan evine bırakabilirim. Sultanbeyli'deki takipçilerime öyle bir güzellik yapabilirim. Bakalım yapabilecek miyiz? Sultanbeyli'de oturan, ilerleyen zamanlarda Sultanbeyli'de oturan, kanalımı takip eden, short videomun altına Sultanbeyli'den yorum yapan beş kişiyi arkadaşlar dükkanıma getirip onlara çiğ köfte ısmarlayıp tekrardan evine götürebilirim. Ya da istedikleri dürümü ben kapılarına da götürürüm. Hiç sıkıntı yok. Bakalım çekiliş yaparız arkadaşlar. Sultanbeyli'de oturan, beni takip eden on kişiye belki de şey yaparız. İlk on kişiye arkadaşlar çiğ köfte de gönderebilirim. Bilmiyorum, bakarız ya. Ayşegül hoş geldin. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco'nun kanalındasınız. İsim yazıyorum değerli arkadaşlar. Eğer sizler de isminizi yazdırmak istiyorsanız şu an chat aktif bir şekilde yavaş yavaş ilerliyor. Chat'in daha hızlı olduğu zamanlarda isminizi yazdırmanız zorlaşır. Eğer isminizi yazdırmak istiyorsanız chat'e, sohbete dahil olun. İsminizi yazdırın. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Çiğ Köfteci Yücco'nun kanalındasınız. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, felemen olacak olacak her yer melemen kavamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, kendini bilemedin, yamacıma gelemedin, amacına varamadın, barışta kaladın, acımadın, aldın, rüyalara daldın. Bal arası gök arası. Arkadaşlar otuz dakikalık canlı yayın yapıyorum. otuz dakika içerisinde, otuz dakika içerisinde beni izleyen, canlı yayınıma katılan, yorumlarda ismini yazdıran ve beğeni atan arkadaşlar en son kişinin ismine freestyle rap yapıyorum. Freestyle rap ne demektir? Rahat rap demektir arkadaşlar. Anında doğaçlama yapılan raptir. Eğer sizler de isminize özel rap yapılsın istiyorsanız kanalımda son kişi olmayı başarmanız gerekiyor. otuz dakika sonunda, otuz dakika sonunda arkadaşlar en son sizin isminizi yazdıysam e, sizin isminize rap yapıyorum.
Evet, Melisa Duran, adım Melis, ne olur yap yoksa küseceğim, bir daha da kanala abone olmayacağını söyleyeyim ha demiş Melis. Ya Melis, ben bunları tesadüfen okudum. Sen bu kadar uzun yazıyorsun da ben okuyamam ki. Sadece ismini yazsaydım Melis diye ismini gördüğümde merak etme yazacaktım. Değerli arkadaşlar bakın, canlı yayınlarımı aynı anda bin iki yüz bin üç yüz kişi de izleyebiliyor. sekiz yüz dokuz yüz kişi de aynı anda izleyebiliyor. Canlı yayınlarıma atılan mesaj sayısı doksan bin kişinin izlediği canlı yayınıma yetmiş beş bin kişi mesaj atmış. Ben yetmiş beş kişinin ismini nasıl olur da yazayım hepsini? Tesadüf. Şansın varsa arkadaşım, şansın varsa yazılır. Şansın yoksa yazılmaz. Bak herkes ismini yazdırmak istiyor. doksan bin kişi içerisinde ismini yazdırmak isteyen elli bin.
Bir tane daha ver ya.
Ya oğlum manyak mısın sen, nesin ya? Ali Usta gibi yapmayın oğlum beni ya. Ali Usta mı olayım oğlum illa?
Hmm. Geliyor.
Kapıyı çek. Güzel bir şekilde çek ama. Evet arkadaşlar en son... O Cücecan gelmiş. Yo Cücecan. Sen bana bakmayacaksın. Ben de sana kızmayacağım. Yücco'nun yerine gelirsen sana çiğ köfte ısmarlayacağım. Emin ol ki karınca olsan üstüne basmayacağım. Kerem hoş geldin. Cücecan arkadaşlar bizim sürekli ta- takipçimiz, sürekli izleyenimiz. Cücecan short videolarımın altına yorum yapıyorsun, görüyorum kardeşim. Arkadaşlar short videoların altında da e, abonelerimle muhabbet ediyorum, sohbet ediyorum. Eğer sizler de short videolarımın altında benimle muhabbet etmek istiyorsanız short videolarımın altına yorum yapın. Anında olmasa da o gün içerisinde ya da bir iki gün sonra kesinlikle ve kesinlikle cevap veriyorum. Şu ana kadar short videolarımın altına yorum yapan herkesin videolarını beğenmiş, herkesin e, kanalına abone olmuş durumdayım. Hadi bakalım. Yo, yo, yalan mısın salak mısın bak, gerçeksin gerçek olunca. Havan topun kovanların hala teybime gelebilir ancak. Kimin ancak gerçek topluma. Kadın olacak maymun vizyona. Adam olacak tavizsiz ama. Adam olamayacaklar olamayacak gibi duramayacak. Bizi izlemekten buralarda, krolarda. Rap yapabiliyor oralarda. Dedim onu durdurun ama nasıl? Yakmak için sana yaklaşmasın. Vuramadı vurduğunu anlatsa da naber kancık kankan nasıl? Ses geçirmez bir yalıtım gibi. Beni bul karın darım. Arkadaşım dükkanım burada bak, Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi yazıyor ya kardeşim burada. Kocaman Sultanbeyli yazmışız.
Selamünaleyküm abi. Abi bozuk müşteri var mı?
Aleykümselam. Abi bakarız var mı yok mu diye.
Nasıl
Abi şükürler olsun ya. Sen ne yapıyorsun? Uzun zamandır gözükmüyorsun.
Hatırladın mı beni?
Tabii hatırladım. Uzun zamandır gözükmüyorsun. Nerelere gittin?
Abi taşıdık valla.
Valla nereye taşındınız? Buradan mı taşındınız?
Şeye taşıdık ya.
elli, yetmiş, seksen, doksan, yüz kardeşim.
Çamlıca. Eyvallah abi. Kolay gelsin.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Yürü güzel. Ha kanka kapıyı çek sana zahmet ya. Evet Cansu hoş geldin kanalıma. Yerim İstanbul Sultanbeyli'de değerli arkadaşlar. Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi, çiğ köfteci Yücco'yum. Eğer sizler de beni ilk defa izliyorsanız benim olayımın bu olduğunu söyleyebilirim. Hadi ama dostum, benim olayım bu. Arkadaşlar ben on beş yaş altı bütün çocukların YouTuber olmak için yola çıktım. Sıraç'ın ismini üç kere yazdım. Sıraç'tan başka isim yazdırmak isteyen yok mu? Cansu'nun ismini ikinci kez yazdım. Cansu'dan başka isim yazdırmak isteyen yok mu? Viyan gelmiş, hoş gelmiş. Merhaba Viyan, nasılsın kardeşim, iyi misin? Ömer hoş geldin. Arkadaşlar uzun uzun mesaj yazmayın lütfen. Sadece kısa mesajlar yazın. İsminizi yazın sadece. Yasemin hoş geldin. Evet, teşekkür ederim Yasemin kanalımı izlediğin için. Evet, ne demiş? Ee, abi teşekkürler, öyle söylemek istememiştim zaten demiş. Melis Duran, cansın, ciğersin, cansın, ciğersin, dalaksın, midesin. Hepiniz benim beynimsiniz. Hepiniz benim gözümsünüz. Sizler benim canımsınız. Sizlere ben kurban olurum. Yücco abiniz sizinle. İşte bak beni izle. Gözlerini gör. Burada dostum nefret olmasın sakın kalbinde. Yo. Sakın kalbinde nefret olmasın. Gözlerin Sakın kalbinde nefret olmasın. Gözlerin sözlerini bilsin. Sözlerin bildikçe Mecit sana selam gönderecek Yücco abin. Yo, hadi bakalım Onur. Bu kadar yaramaz olmayın. Söz söyleyince dinleyin. Dur denince durun. Derslerinizde çalışın dostum. Dersleriniz sizi doğru yola ulaştıracaktır. Eğer sizler de doğru yolu bulmak için bakacaksan bir pul yak dostum. Hadi bakalım Eslem. Arkadaşlar otuz dakikanın sonundaki yazdığım son isme rap yapıyorum. Hadi bakalım. otuz dakikanın sonrasında isme rap yapacağım. Çiğ köftenin ısı Yücco'nun ben, sen, elbet. Emirhan hoş geldin. Yalan mısın salak mısın bak. Gerçeksin gerçek olunca. Havan topun kovanların hala teybime gelebilir ancak. Kim inanacak? Gerçek topluma. Kadın olacak maymun vizyona. Adam olacak tavizsiz ama. Adam olamayacaklar olamayacak gibi duramayacak. Beni izlemekten buralarda, krolarda. Rap yapabiliyor oralarda. Dedim onu durdurun. Ama nasıl? Yakmak için sana yaklaşmasın. Vuramadı vurduğunu anlatsa da. Naber kancık kankan nasıl? Ses geçirmez bir yalıtım gibi. Beni bul kavurun tavırın gibi. Boş konuştular dumandan gibi. Komandansalar kumandan gibi. Yaralıyı kafadan vuranlar kadar duygusuz yol alanlar da var. Taramalı aklımı kafiye yaptım. Korkusuz yol tutanlar da var. Arkadaşlar söylediğim rap Sansar Salvo'nun Vur adlı parçası. Yalan mısın salak mısın bak gerçeksin gerçek olunca. Emirhan ismini ikinci kez yazdım. Değerini bil kardeşim benim.
Evet. Üstümdeki kabandan rahatsız dayılar ve YouTube'daki filmlere aşık olanlarla. Olmuyor işte. Cool Edit tıklamakla, vokale kompresör dayamakla. Biz de sizin gibiydik iki binli yılların başında. Arkadaşlarımız vardı piercingiyle kaşında. Ve sonra icap etti taşınmak, yalnız yaşamaya başladık on yedi yaşında. Ne kadar yükseksem de kafam yüz seksende çıkıp sokaktan yükselsem de olur uzun hava söylerim ben de. Benim yaşım küçük ama misket sende. Gülseren hoş geldin. Evet, devam ediyoruz. Nefsimiz ezdi bizi, sesimiz eski. Bu en kötü dönemindeki kaleci Fevzi. Yıllardır cezadan alıyorken feyzi. Bak en büyük rakibim Sago değil Crazy. Esimizi vermeden üzerine geliriz. Gökdeniz ve ikimiz Nemesis gibiyiz. İriyiz diriyiz yine biri büyük deliyiz. Yine biri biliriz. Ekin biçim. Kalemin iyi mi kelamın hanı onun delili, bu rapin geliri diye bağırın o biçim. Valeniz kalenize çaka satabiliriz, sana pas atabiliriz ekürülerim o biçim. Ne, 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 ne? Bu ne iş, bu lak lak. Bu iniş bir çakma. Ablacığım hoş geldiniz. Teşekkürler efendim.
Çiğ köfte acılı mı acısız mı?
Abla hemen tadına baktırayım. Yani çiğ köftemizin standart bir lezzeti var. Yani ne fazla acılı ne az acılı. Şöyle ikram edelim efendim, lütfen buyurunuz. Değerli müşterim lütfen buyurunuz. Afiyet olsun.
Ben oğlan alıyorum da okula giderken kendim hiç yemedim bilmiyorum.
<laughs> Öyle mi abla?
İlk defa yiyeceğim.
Abla valla çocukların sevdiği bir şeyi yetişkinlerin de sevmesi lazım. Çünkü çocuklar asla yanılmaz.
İnşallah hatırlıyorum.
Ne hazırlayalım efendim sizin için?
Şimdi bayağıdır hiç almıyorum. Ne kadar ne kadar bir şey biliyorum da.
Abla şöyle söyleyeyim. Şu tabağımız yüz yirmi beş liradan başlıyor abla.
Tamam.
Şunun bir boyu yarım kilo iki yüz yirmi beş liradan başlıyor abla. Şunun da bir büyüğü var. E, üç yüz lira ve daha üstü. Ne kadar istersen.
O zaman diğerini ver o zaman sen bize.
Şu mu olsun abla? Tamam. Maraton yarın başlıyor abla.
Evet, okul başlıyor sonra.
Vallahi dokuz gün var ya, anneler bir dinlenmişti ya.
<laughs> Dinlendik. Aslında bir yönden okul iyi oluyor, bir yönden de şey oluyor işte.
Abla işte dedim dinlendi dedim ama evde daha beterler.
Evde daha beterler hiç. Okula gittiğinde de dinlenek bari.
Aynen abla, hangisi bilmiyorum. Ablacığım biberlerden atayım mı?
Aa, çok da verme yine de yani bize sadece şey kıvırcık ver.
Tamam, turşu da vereyim abla.
Çok da neyse ama olsun.
Evet. Göbek de verelim.
Şey, e, kart çekiyorsun değil mi?
Tabii tabii abla, evet.
Tamam.
Kaç tane lavaş vereyim abla? Kaç tane lavaş istersiniz? Normalde ben altı tane veriyorum.
Tamam, altı tane yeter.
Yetmez diyorsanız arttıralım isterseniz.
Yok abi. Yeter değil mi? iki, dört, altı, neyse sekiz.
Veririm abla, sıkıntı yok.
sekiz olunca fiyat farkı mı oluyor?
Abla almayalım sizden bu seferlik ya, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim abla.
Ramazan'da yiyemedik saçlarır diye.
Evet abla ya, Ramazan'da ben de yemedim valla.
Aynen.
altı sekiz demiştik. Abla valla ben yedi yıllık çiğ köfteciyim. yedi yılda belki de var ya top kaç patlasa iki üç kilo yememişimdir çiğ köfte. Abla içindeyiz ya, insan yiyemiyor ya.
Demek insan öyle oluyor demek ki ya.
Valla evet.
Valla.
Ben abla normalde çiğ köfteyi aşırı severim. Ben çiğ köfteden başka yemem abi. Bir yerlere gidip döner möner hikaye abi.
Aynen.
Çiğ köfte dürüm.
Dönercide çalışan da öyle döneri yemiyor. Demek ki herkes aynısı.
Heh, abla aynen öyle işte, evet. Ay sos ister misiniz?
Yok yok.
Tamam, eldivenle vereyim, dürüm yaparsanız diye olmasın. Evet, yeşilliğimiz, garnitür tabağımız, çiğ köfte tabağımız, lavaşımız. Böyle buyurun efendim. Kart çekeceğiz. Lütfen kartınızı okutunuz. Tamam. İşte kart ziraat mı abla?
Yok, Garanti Bankası.
Evet, bazen kendi bankasını o kadar hızlı okuyor ki sizinki de acayip hızlı okudu. Bazen bekletiyor sürekli.
He, yok Garanti.
Abla Allah bin bereket versin.
Hayırlı işler olsun size.
Ayağınıza sağlık, afiyet olsun efendim.
İyi akşamlar.
Kimsenin kalbini kıracak vaktimiz yok millet. Çıktığımız yoldan dönüşü hiç bulamadık ki biz, hadi anla. Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Nisa Nur. Üşenmeyip arkadaşlar, yorulmayıp bize isim yazdıran herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Özlem hoş geldin. Dediğim gibi arkadaşlar yarım saat yarım saat sonra, yani on iki dakika sonra arkadaşlar. O Kedullah gelmiş. Kedullah harikasın ya. Oğlum Kedullah diye isim var mı bilmiyorum ki. Bakacağım internetten, yoksa beni mi yiyorsun ha? Abla yaz artık Eslem. Oğlum ben abla mıyım?
Şş, oğlum ben abla mıyım lan Eslem? Eslem ben erkeğim ya. Ben babayım lan. Üç tane kızım var benim. Ben abla mıyım? Oğlum bana abla dedi ya. Oo Bedo gelmiş. Kürt Bedo öldü. Üstün Körü Yayla öldü. Polat Alemdar ben buradayım. Çakır öldü. Yunus hoş geldin. Talha hoş geldin. Arkadaşlar son isme rap yapıyorum. Hadi bakalım nasıl olacak, nasıl edecek, hangi ismi yazacağım bilmiyorum ama beni izlemeye devam edin. on dakika sonra arkadaşlar, yaklaşık on bir dakika sonra canlı yayınımı sonlandıracağım. Canlı yayınımı sonlandırdığımda, o Zemheri güzel bir isim. Canlı yayınımı sonlandırdığımda arkadaşlar son kişinin ismine rap yapacağım. Eğer on beş yaş altı çocuksan harikasın. Ben on beş yaş altı çocukların YouTuber'ıyım arkadaşlar. Büyükler beni izlemesinler. Büyüklerle işim yok. Çünkü çocukları seviyorum arkadaşlar. Benim de üç tane çocuğum var. Ve inanıyorum ki YouTube'da arkadaşlar, YouTube'u YouTube yapan çocuklar arkadaşlar. Eğer şu çocuklar olmasın, on beş yaş altı yaş çocuklar olmasın, YouTube bir işe yaramaz. Değerli arkadaşlar, bir dakika içerisinde ismim yazılmadı diyen, bir dakika içerisinde beğeni atan herkesin ismini yazacağım. İsmim yazılmadı diyorsan beğeni at, sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Bir dakikalık süre sadece beğeni atanların ismini yazıyorum arkadaşlar. Evet, beğeni at kardeşim, ismini yazayım. Bir dakika başladı. Ülkü. Evet, sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. yirmi birinci dakikada normale döneceğiz. Evet arkadaşlar, sadece çünkü diyorlar ki abi beğeni atıyoruz ismimizi yazmıyorsun diyorlar. Sadece beğeni atanların ismini yazıyoruz. Bir dakikalık süre içerisinde bakalım kaç beğenin. Abi ben beğendim demiş, keşke ismini yazsaydın. Evet arkadaşlar, ekranıma sadece beğeni atanların ismi düşüyor. otuz saniye kaldı. otuz saniye boyunca sadece beğeni atanların ismini yazacağım, haksızlık olmasın diye. Ondan sonra normale döneceğiz. Eğer ismin son saniyeye kalırsa, son dakikaya kalırsa ismin özel rap yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yirmi saniye. Beğeni atın, isminizi yazayım. Son yirmi saniye arkadaşlar. yirmi saniyeden sonra normale döneceğim ama isminiz yazılır mı yazılmaz mı bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yuşa hoş geldin. Evet arkadaşlar, son sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, üç saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye. Tamam. Arkadaşlar evet, şimdi sıradan yazmaya devam ediyoruz. Ara ara böyle arkadaşlar beğeni atıp ismim yazılmadı diyenlere e, özel arkadaşlar bir dakikalık e, süre tutup sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Ama sen eğer ismim yazılsın istiyorsan beğeni atmaya devam edersin. Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisi Yücco'yum. Ben biliyorum ki YouTube'u YouTube yapan çocuklardır arkadaşlar. Çocuklar YouTube'dan bir çekilsin arkadaşlar. Yemin ediyorum YouTube batar. Vallahi de billahi de YouTube batar. YouTube, ben biliyorum ki ben çok iyi analiz etmeyi severim. YouTube'da çocuklar arkadaşlar. YouTube'un kralı çocuklardır. Çocukların tuttuğu bir insan kesinlikle ve kesinlikle bir milyon da olur, on milyon da olur, elli milyon da olur.
Sadece çocuklar arkadaşlar. Yetişkinlerle bizim işimiz yok. Çünkü YouTube çocukların kraliyetidir arkadaşlar. Çocuklar YouTube'da her şeyi izleyebilirler. Yaklaşık sekiz dakika sonra değerli arkadaşlar. Muhammed kanalıma hoş geldin. sekiz dakika sonra arkadaşlar son yazdığım kişinin ismiyle rap yapacağım. Belki bu senin ismin olabilir. Senin isminle özel rap yapılmasını istiyorsan short videolarımın altına yorum da yapabilirsin değerli arkadaşlar. Evet, ben Yücco. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisiyim. Ben çiğ köfteci Yücco'yum. Yeni gelenlere sesleniyorum. Değerli arkadaşlar, YouTube on beş yaş altı çocukların kraliyetidir. Eğer on beş yaş altı çocuksan YouTube'a hükmediyorsun demektir. Sen YouTube'da kimi izliyorsan o inan ki yüz bin de olur, iki yüz bin de olur, beş yüz bin de olur. Yaklaşık yedi buçuk dakika sonra ismini son yazdığım kişinin adına ne yapacağım? Rap yapacağım arkadaşlar. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak olacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadım barışta kalan acımadan aldın rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul Kaymar Okulu'ndan çıktı ama bari işte başına arası. Hak'tan canlı yayınıma hoş geldin. Canlı yayınıma sürekli geliyorsun, görüyorum seni. Medine merhaba kardeşim. Evet arkadaşlar, şu an bir dakika içerisinde sadece sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Eğer ismim yazılmadı diyorsan üzülme. Bir dakika içerisinde beğeni at ve ismini yazmaya devam et. Senin ismini yazmaya devam edeceğim arkadaşım. Evet, sadece beğeni atanların ismini yazıyorum değerli arkadaşlar. Son bir dakika değil, son e, kırk saniye arkadaşım. Sen de isminin yazılmasını istiyorsan beğeni at. Beğeni atarsan ismin yazılır. Bir dakika içerisinde beğeni atan herkesin ismini yazıyorum. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem. Arkadaşlar şarjım yüzde beş olmuş. Bir saniye, bir dakika içerisinde. Bakalım kaç saniye kalmış? yirmi beş saniye içerisinde arkadaşlar. Yeter abi sus demiş birisi. Susmayacağım kardeşim. Beni susturamayacaksınız. Benimle zaten dalga geçiyorlar. Bana linç yapıyorlar arkadaşlar. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Kaç saniye? Son on iki saniye arkadaşlar. Sadece beğeni atanların ismini yazıyorum. Son iki saniye. Evet, ismim yazılmadı diyorsan beğeni at. Evet, Rana. Son beğeni atanlar arkadaşlar. Son bir kişi daha yazıyorum. Beğeni atanlar kim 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 Tolga. Evet arkadaşlar, şarjım yüzde beş uyarısı verdi. Ondan dolayı arkadaşlar canlı yayını burada bitirmek durumundayım. Son on kişinin ismini yazıyorum. Bu on. Bakın arkadaşlar, son on kişinin ismini yazıyorum. Eğer son kişi senin, sen olursan, yani son kişi son yaz, on kişinin ismini yazdım. En son senin ismini yazarsam senin isminle rap yapıyorum ve canlı yayını burada bitiriyorum. Şarjımı, e, ca, e, telefonuma şarj olsun. Canlı yayına devam edeceğim yarım saat sonra. Evet, son arkadaşlar Mina on. Dur yazamadım lan. Mina on. Ama beğeni atman lazım arkadaşım. Eğer attığında beğeni, yani senin ismin son ana kaldığında beğeni atmadıysan e, ismini söyleyemem. Çünkü beğeni atanlara yapmam lazım arkadaşlar. Bir katkısı, bir değeri olması lazım. Evet, Irmak son yedi kişi arkadaşlar. İsmin son ana düşerse senin isminle alakalı rap yapacağım. Son altı, Evet, devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım kimin ismi? Zeynep son beş. Beğeni atman lazım arkadaşım. Beğeni atmazsan olmuyor. Berzan son dört arkadaşlar. En son isim senin ismin olursa eğer e, ismine özel rap yapıyorum. Son üç kişi arkadaşlar. Defne'yi de buradan sildik. Belki de o rap yapacağım isim senin ismin olabilir. Hadi bakalım arkadaşlar. Kerem son üç isim kaldı arkadaşlar. Son üç isim kaldı. Bu son isim senin ismin olabilir. Beğeni atman lazım kardeşim. Beğeni atman lazım. Hemen evet, son iki kişi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mükemmel zaman geldi. Bakalım arkadaşlar, müşteri gelmeden tamamlayabilecek miyiz? Nazarı da yazdım. İçimden ona kadar sayacağım. Gözümü açacağım. Son okuduğum ismi buraya yazacağım arkadaşlar ve ismini özel rap yapacağım ve canlı yayını burada bitireceğim. Yarım saat sonra tekrardan canlı yayın yapacağım. on, dokuz, beğeni atman lazım. sekiz, beğeni atman lazım arkadaşım. Eğer isminde beğeni çıkmazsa isminde rap yapamam. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yusuf. Evet arkadaşlar. Yusuf bu canlı yayınımın son ismi ve arkadaşlar iyi dinleyin. Yusuf'la alakalı aynı anda uydurduğum freestyle rap yarışması değil bu arkadaşlar. Sadece Yücco'nun yeri. Yo yo kalbim kırıldı. Gözlerimde yaşlar vardı. Annem ağladı. Baktım ona. Dedim neden ağlıyorsun anne? Dedi sorma oğlum. Geç karşıma otur. Yusuf gibi kuyudan çıkacaksın sen. Elbet zengin olacaksın ama kişiliğini kaybetmeden. Eğer yoluna devam edersen Yusuf gibi Mısır'a sultan olursun. Kardeşim Yücco böyle rap söylüyor. İşte sen de böyle beter olursun.